dedi. müsaade edin. Pasauesen, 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 masauesen, pasauesen, masauesen, pasauesen. Ofsite. Başka böyle bir dakika. böyle değil. Yok yok böyle geldim. Tamam, sağ ol. Seda çok değerli <laughs> hocam. <laughs> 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 Ordular nezaket yapıyor. <laughs> başka mı var? Eşi var, var başka var ya tamam. Adamın dibinde her şey dahil olacak. Bu paket dahil. Daha da güzel. Yani 1.7'de. Şekli böyle gidersek seyirci tek. Bir komple. <laughs> bir yani elmelerle gitsek gitsek görmeli, geçinmeli, haber vermeyecek insanlar, tatile <laughs> Dolayısıyla yine <laughs> bir e, devir e, O yani hakikaten iyi oluyor. Böyle İnşallah şey. <laughs> özle. Evet, dolayısıyla bu bizim eee eleştirildi de kurumsal bir ııı e, mantığa, akla ulaştığımızı gösteriyor. Yani siz bir devrim programında dediniz. Yani kadrolarımız çok tecrübeli, bir olan e, hem devlet hem e, milletle ilişkiden teşküvesi olan insanlar e, olduğu. dolayısıyla o akıl

ayarları teslim alacağım. Ve herkesin yanında son bir yerine bir bayrak yapacağım. Yok, eminim başka Şimdi e, mesela Türkiye'de yeni dönem gençlik üzerinden, genç kavram üzerinden yürüyor. Ama e, genç iletişiminde çok genç yaşta Kocakları Genel Başkanlığı yapmış bir kişisiniz. Dolayısıyla o genç kaç yaşındaydınız? Ben, 26 yaşında Türkiye genelinde ve o günün Türkiye'sinde gençleri e, teşkilatlandırıp yönettiniz. Şimdi o gencin talepleriyle bugünkü gencin talepleri arasında elbette bazı farklılıklar oluşmuştur. E, Teknolojinin ilerlemesi, bilgiye, bilgiye çabuk ulaşılıyor olması, dijital çağ olması falan. Ama fıtrat aynı. Dolayısıyla ben gözden kaçtığını gördüm. Bizim e, gibilere genelde yaş üzerinden yürünüyor. Ama bir de genç tecrübesi, e, yani o sorumluluğu alma e, ve o gençlerin de, hele öyle bir e, Türkiye'de, o gençlerin de o sorumluluğu taşıyabilmesini sağlamak yani onları koruyabilmek için ailelerin güvenini kazanabilmek mesela bunun çok göz ardı edildiğini e, görüyorum ben. E, Türkiye'de bu bu da ilk oluyor. Dolayısıyla e, yani Hitler'in partisiyiz. İnşallah her şey çok e, iyi olacak.

<laughs> <laughs> Valla evvel Başkan şahit. Arkadaşları <laughs> üzgürünceye kadar canım çıktı. Yoruldum yani. Valla yoruldum. <laughs> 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 evet, susmadan devam ettim. Ee, yani insanlar bile bilsin diye. Fakat hakikaten şuna ağrıdı? <gülüyor> <gülüyor> <Yani> çok da... <laughs> Zaten her karar ödülü çok düşünücü bir yandan tekrar, bir yandan da düşünüyorum. Çünkü ne olur İnşallah hayırlısı olsun. Sizden utanmıyorum. Arkadaşlarımın şaşırtma, ömürlerim, ömürlerim, ömürlerim. Şu şöyle <tune> görünüyor. zaman zaman böyle kan bağımız varmış gibi Evet. Dolayısıyla her şey Hala da öyleyiz. Öyle de devam edecek inşallah. Siz, siz. <laughs> efendim, o tarafa <laughs> <efendim, otorap. Gülüyor> <laughs> Arkadaşlar şu an Mikrofonları çevirebilir miyiz? Mikrofonları çevirebiliriz arkadaşlar. Hayırlı olsun. 25 e, Ekim 2017 tarihinde kurulduk ve e, İYİ Parti'nin Türk demokrasisi için e, bir fidan bitmesiyle başladı. O fidan bir tutku çınara dönüştü, güçlendi, büyüdü. Mensuplarını ve yol arkadaşlarını hiçbir zaman utandırmadı ben bu devir töreninde Sayın Genel Başkanıma bilmiş olduğu bir fidanın aslında orman olduğunu müjdesini vermeye geldim ve 2017'de kuruldu. Şimdi bir iyiler ormanı oluşturuyoruz ee, Sivas'ta e, Ovacık bölgesinde. O illerin adını taşıyacak. Bunu, bunun hatırası olarak da size 2017 fidan Otururken de söyledim. Bu yolculuğun nasıl başladığına şahitlik edenlerdenim. Milletimiz için hürriyet ve istiklal demokrasimiz için bu zamana kadar unutulanları hatırlatmak devletimiz içinde de itibar yolculuğuydu. Çıktığımız yolculuk. Bu yolculuğun her adımında Sayın Genel Başkanımızın teri, mücadelesi ve fedakarlıkları var. Ben Türk milletinin huzurunda kendisine ülkemize katkıları yönüyle partimizi oluşturarak insanlarımıza yeni bir umut ışığı vermesi münasebetiyle şükranlarımı arz ediyorum. Ve yine dediğim gibi sadece bir koltuk tevra alıyoruz. Bir ülküyü, bir hedefi ve bir idealler tarafına teslim alıyoruz. Adeta onu da bir bayrak gibi teslim alıyorum. O bayrağı daha yükseklere taşımanın, arkadaşlarımla birlikte kutlu hedeflere götürmenin sözünü veriyorum. Huzurunuzda sunumumuzda. de bütün siyasi yapılar netice itibariyle yeni dünya düzeni içerisinde ben kavramı üzerinden e, yürüdü ve yürümeye devam ediyor. E, biz halbuki Partimizi kurarken biz biz olduk. Çünkü hepimizin birbirine ihtiyacı vardı. Yani bir kişinin yapacağı bir iş değildi. Birbirine güvenen, birbirini seven, birbirine saygı duyan ve birbirinin, demesi söylediniz, gücünden, imkanlarından onları birbirine bağlayan e, ve e, voltran oluşturan neredeyse bir hareket bizim partimizin çıkış e, alanı. Ve e, çok e, ilginç bir e, kongre oldu, kurultay oldu. Herkesin herkese hakaret ettiği sistemlerden, e, yani onu biliyor e, Türkiye'de e, izleyenler. Ama biz kurultayımızda bir iki başardık. E, dolayısıyla bütün bunlara baktığınız zaman aslında kurumsallığı oluşmuş bir siyasi e, partiyiz biz. E, i̇nşallah e, bundan sonraki fasılda e, iktidarın yolu açılacak. Ve e, ben <laughs> Sayın Musaat Dervişoğlu Genel Başkanımıza e, evet bir sandalye devretmiyorum. Bir e, bir birikimi de devrediyorum. Bu birikim benim değil. Hepimizin ortak birikimi ve dostluk ilişkisini e, bile didikleyen bir psikoloji var. İnsanlar birbiriyle o kadar alışmış ki e, maalesef e, yani dostluğun e, ne olduğunu unutmuş Türkiye. İnşallah bizim ortaya koyduğumuz, hem sizlerin hem e, hepimizin ortaya koyduğumuz bu dostluk içerisindeki değişim, yani siz yaptığınız değişim, netice itibariyle Türkiye örnek olacak, gençlerimize örnek olacak e, ve e, kutuplaşan bu birbirine düşman haline getirilen bu ülkenin fertlerine, milletimize e, rahatlama açısından örnek olacak. E, o nedenle e, ben çok mutluyum e, çünkü e, dediğim gibi bir bayrağı beyefendi Sayın Genel Başkanımız söyledi. Ama o bayrak hepimizin emeği teri olan bir bayrak. Onu <laughs> benden boyu uzun zaten. <laughs> Dolayısıyla daha yükseğe <gülüyor> çıkaracağız. <gülüyor> çoktur genel başkanım. Ben gidiyorum. <laughs>

Sağ sağ wy, ol. Sağ sağ ol. Şey... Sen, Sen başka. çok seviyorum. Ol. Ol. Sağ olun. Ol. Çok teşekkür Gel ederim. Sağ olasınız. Sağ olun. Çok teşekkür Allah, ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.

Nereden? Arkadaşlar arkadaşlar birazız bu şey dağılmıyor doğru gelin. Herhalde bir oluyor, var. Tamam devam da. edelim. Kenarlara evet. da alın. Kenara kenara sol.

Hadi gelelim bakayım